Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Mavişehir'deyiz. Bu villaların fiyatı her birinin dört milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. dört milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. Denize beş yüz metre yakınlıktadır arkadaşlar. Bunlar yeni sıfır, kendine ait özel havuzları var. Zemin katta salon, açık mutfak, üst katta üç odası var. Odanın bir tanesi ebeveyn banyoludur. Diyeceksiniz ki duvarlar biraz daha yükseltilebilir mi? Evet, yapay çimle biraz daha yükseltebilirsiniz değerli arkadaşlar. Ulaşım sorunu yok. Güzel evlerdir. Gelin bakın, hadi evimizi tanıyalım. Evet arkadaşlar, şimdi araç otoparkı var. Bahçe içinde açık otopark. Aracımızı buraya koyduğumuzu varsayalım. Buralar daha çok öyle altın kum gibi kalabalık değil. Yani aracınızı dışarıda koyarsınız ama yarın öbür gün çok dolarsa aracınızı bahçenizin içine koyarsınız. Bir araç otoparkı için giriş burada var. Bir normal giriş karşı tarafta var. Havuzun diğer tarafında. Salonla havuz arasında bir yer terası var. Ve burası da normal girişimiz. Normal giriş burada arkadaşlar. Yeşil alanda göstereceğiz size. Normal girişi de burada arkadaşlar. Buradan da böyle giriyoruz. Muhtemelen o kapı daha çok kullanılır. Havuz alanımız burası. Havuz alanı burası. Bu yerdeki teras da muhtemelen on beş santim havuz seviyesinin üstüne yapılmış. Havuz taşımalı sistem, o silkimer sistemlerden değil. Başınız ağrımaz. Bazıları motorları üstten koyuyorlar. O sorunlu olabiliyor. Salonla mutfağımız burada. Biz arka tarafta yeşil alanda gösterelim size arkadaşlar. Ondan sonra evin içinde özetleyeceğiz. beş milyon yedi yüz elliye bir tane tanıttık. Bu da dört milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. İşte böyle alanımız hafif buradan biraz meyilli bir yükseklik oluşuyor. Burada da bir yeşil alanımız var arkadaşlar. Bu yeşil alanda tekrar size gösterelim. Şimdi fiyatlar ne oluyor ne bitiyor bazen inceleyin, etüt edin sonra. Valla gazlar mazlar hep pahalı oldu. İşte elektrikler, bunlar birçok şeye yansır. Kolay gelsin babacığım. Heh. Burası da evin işte diğer cephesi, dört cephesini de göstermeye çalıştık. Ve şimdi burada granitler yapmışlar arkadaşlar. Dediğim gibi mantolama değil, mantolama görünümlü ama daha emek isteyen bir işçilik yapmışlar. Ve merhaba evimiz, villamız dedik. Gel şimdi bu zemin katta salon, açık mutfak var. Salon, açık mutfak var. Üstte de üç oda var. Mutfak kısmen ayrı mutfak gibi duruyor. Evet, kısmen ayrı mutfak gibi duruyor. Dilenirse buraya şöyle bir bar yapılır. Üstüne bardaklık falan ekilir. O Bir şeyler bilen insanlar o, o şeyi iyi yaparlar. Ee, yani o planı, o mimari iyi yaparlar. Evet değerli arkadaşlar, burası da T V ünitesi yeri. Granitler yapılmış, bana göre de çok iyi. Buraya sadece o aparatları var. İstediğiniz boyutta bir televizyonu buraya yapıştırırsınız. Ben de öyle ağaçlı mağaçlı bir şey almanıza da gerek yok. Biraz daha klasik, yani buraya yer daraltmanın hiçbir anlamı yok. Yerdeki taşlar yüz yirmiye altmış ebatlarında da değişik. Demek ki ha, içinde değişik baklavalar var. Salonumuz bu. Denize beş yüz metre yakın, tek başına müstakil bir ev. Ve geldik kısmen ayrı mutfak diyebiliriz. Evet, mutfak için bütün beyaz eşyaların yeri idealdir. Buzdolabımız bu. Biraz da büyük şişman buzdolabı, mikrodalga, ocak üstüne dablumbaz geliyor. Taşları da iyi seçmişler. Yine galaksi mermer koymuşlar. Evyemiz geniş. Pencerede böyle yandan kaydıraklı, bazen üstten olunca bu sıkıntı olabilir. O yüzden bunu böyle yandan yapmışlar. Camlar karartılmış. Bu mutfaklar kaliteli. Yani bozuk para tutsanız böyle çizseniz çizilmez. Ve mutfaktan da bir salonu vur bakayım. Rahat ve salonun içinde mavi su her zaman medeniyettir. Mavi renk huzur verir. Evet, salonumuz bu. Bütün köşeleri alabiliyorsun değil mi oradan? Orayı da aldık. Ve arkadaşlar şimdi dön bakayım. Şimdi bazen evlerde insanlar ister. Burada bir tane dolap konulabilir. Portmanto vestiyer görevini görür. Ve döndük en can alıcı yer. Salona bakıyor diyecekler. Dilerseniz depo olarak kullanırsınız. Zaten yorular tipi boran fırtına yok. O yüzden ya ya beyefendi, hanımefendi, Ali Veli burada olur ya yukarıda olur. Yani sürekli burayı kullanmazsınız. Dilerseniz kapatırsınız, dilerseniz depo yaparsınız. Oluşu olmayışından çok çok iyi. Neden? Merdiven çünkü böyle dolanıyor. E oraya bir boşluk oluşacak. Böyle dolansa burada oluşacak. E mimar çalışınca orada oluyor. Dolayısıyla orayı da öyle yapmışlar. Ee, umarım beğenirsiniz. Başka da yok. Yani almazsınız sonra üç ay tarih tekerrürden ibarettir. Sonra ne oldu deriz ama iş işten geçer. Sevgili arkadaşlar, kendinize alın. Eğer şey varsa zarar etmezsiniz. Ya da araştırın, ölçün, biçin, kırın, dökün. Ondan sonra bir daha düşünün. Değerli arkadaşlar çıktık yukarı. Yukarıya çıktık. Bunlar yanıyor mu? Evet, yandı. Bu merdiven kovası. Orada iki aplik var. Dikey bir cam koymuşlar aydınlatma için. Burada da bir boşluk kalmış. Çamaşır makinesinin yeri ideal. Burada üstüne termosifon, işte ısıtıcı boiler falan ne dersek diyelim. Ve burayı da özetledik. Gel. Oda bir. Ebeveyn banyolu oda.
Evet, birinci odamız bu. Ebeveyn banyolu odadır arkadaşlar. Ebeveyn banyolu birinci odamızı özetliyoruz. Banyoyu da hemen göstereceğiz. Tabii bütün odalarda televizyonun altyapısı var. Buraya da süsler yapmışlar. Buralara bir şeyler dekor mekor koymak için bir yirmi santim daraltmış ama süsü çok iyi olmuş. Geri git, geri, geri. Heh. Burayı da gösterdik sevgili arkadaşlar. Odanın içindeki banyoyu da gösterelim. Ha, buraya duşakabin çok ufak bir tane düşünebilir ama bence böyle kalması daha iyi. Bu da birinci oda ve içindeki banyoyu özetledik. Değerli arkadaşlar, bazen gözlük takıyorum. Beni bağışlayın. Biraz samimiyetsiz olabilir. Ancak yerler beyaz olunca gözler de alışmış. Gözler de alışmış. O yüzden yani böyle bazen mezarlığa gider ya insanlar. Tam taziye geliyor. Böyle yapıyor. Arkadaş dur, adamın acısı var, sen kendi mankenlik mi yapıyorsun? O yüzden ben de onu bildiğim için rahatsız olduğumu hissediyorum. Bağışlayın. Bu da ikinci oda. Bazen bakıyoruz ya yani şimdi adam ta geliyor orada kendi cenazede böyle yapıyor. Böyle, böyle yapıyor. Ve değerli arkadaşlar, bu da ikinci odanın <laughs> önündeki e, balkon. Ya dilim uzun, ben hep de. Yani benim dilimden anlayan anlar, anlamayan da ne diyeyim ya, anlamasın. İkinci odayı gösterdik ve geldik ikinci banyo, üçüncü odayı da göstereceğiz. Sevgili arkadaşlar, böyle biz de sırasıyla gidiyoruz. Bu da evin ikinci banyosu yaptı. dört milyon yedi yüz elli, dört yedi yüz elli. Duşakabini takılı, klozet, Hilton dolap taşları gördünüz. Ve kapı kaliteleri zaten herhalde gözüküyor. Bir şey dememe gerek yok. Yerler yüz yirmi altmış ebatlarında taşlar, kaloriferin altyapısı var. Süpürgeliklere granit yapmışlar. Fiyat dört milyon yedi yüz elli bin Türk lirası ve spotları tekrar gördünüz. Göz yormuyor. Bakın. Ha bu taraf yine parklar marklar. Manzaranız bu. Bu odalardan da manzara bu arkadaşlar. Yani buralarda yapı mapı yok. Oralar parktır. Denize de beş yüz yakın, deniz manzarası yok. Bimler, şoklar, bilmem neler ayağınızın altında. Dolayısıyla artık nasipse el getirir, yel getirir, sel getirir, değilse her şey toz alır gider. Burayı da özetlemeye çalıştık. Hadi yavaş yavaş inelim, kapatalım. Pencereler kapalı, perdeler örtük ve her inişin bir yokuşu, her yokuşun bir inişi var dercesine biz şimdi evden çıkıyoruz, misafirimize gidiyoruz. Burayı da özetledik, saygılarımı sunuyorum. İyi günler.